Evet arkadaşlar. <clears throat> Koştur koştur geldim. Sırf size yetişebilmek için, maçları yetiştirmek için. Dostlarım, hızlı bir şekilde anlatacağım. Maç analizimi hızlı bir şekilde yaptım. Maçı yetiştirmemiz gerekiyor. Şimdi şöyle bir durum var. Japonya Ligi'nden seçtim. Cerezo Osaka ile Machida yapıyor. Cerezo Osaka ve Machida maçını incelediğimde Cerezo Osaka kendi evinde 0.5 gol üst baremini geçebilecek bir takım. 1.5 gol üst baremini geçebilecek bir takım. Aynı şekilde Machizade de aynı şekilde o da destek verecek bir takım. Bu iki maç arasında karşılıklı gol var olacağına inanıyorum ben. Ama bu maçı hızlı bir şekilde maç sonu 1.5 oynamak istiyorum. Bu maç 1.5 gol üst olacak. İkinci maçımız Kashiwa Nagoya maçı. Aynı şekilde Kashiwa kendi evinde 0.5 gol üst baremini geçebilecek bir takım. Nagoya karşılık verebilecek bir takım. Deplasmanı 0.5 gol üstünü geçiyor kendisi. İnceledim. Bunlar da kendi aralarında maçlarında genel olarak 1.5 gol üst ortalamasını geçmişler. Hızlı bir şekilde buna da maç sonu 1.5 gol üst giriyoruz dostlar. Herkese bol şans.